Etrafta 8 tane okul var. İlkokul, ortaokul, lise tarzında. Yani buradan gideceğimiz kütüphane bir saat, toplu taşımayla bir saat. Yani olmayacak bir şey. Buraya açılması çok iyi oldu, gayet iyi oldu.
Binanın dışında babamın o gülen yüzünü görünce heyecan daha da arttı.
Hani okuldan sonrası, okuldan öncesi, hafta sonlarımız boş olduğumuz zaman buralara geliriz.
Sabırsızlıkla açılacağı günü bekliyorum. İnşallah bir an evvel o güne ulaşırız.
Bir dakika izin bana ey okur. Şiirlerim çay geçti. Dolaştı dünyayı kaç kez. Nursuz kıyım dönemlerinde yeri eşip yıllarca saklı kaldı.
Babamın ölmeden önce son hastane çekmecesinde, o dolabındaki çekmecesinde yarım bıraktığı kitabı Eşekli Kütüphaneciydi. Orada onun söylediği bir söz var. Işık sadece gözün önünü aydınlatıyor. Gözün arkasındaki karanlığı, insanın kafasının içindeki karanlığı aydınlatan kütüphanelerdir diyor.
Homeros'un demirinden sevmez olur muyum güzeli, Karacaoğlan benim de ustam. Nazım'ı okuduk geceler boyu, sabahları kalkıp tozunu aldım. Bozkır yolu, Konya çorağı, Sivas, çay geçer, dağ aşar gene de, umutlarım gibi varsıl şiirlerim. Uçan kuşlardan, uçaklardan kanatlı, gelen yüzyıla mektuplardır şiirlerim.